Nerede o Fırat?
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber canavar yumurtası alacağız.
Aldık onu. Ben de açacağım bugün, bayağı elmas biriktirdik.
Evet. seksen altı, o da seksen altıyı biriktirdim. Yanımızdaki. Bugün canavar yumurtası açacağız. Bir tane altılı. İnşallah güzel şeyler çıkar diye umuyorum.
Şimdi ben açmaya başlayacağım.
Ben de açmaya başlayayım. Evet. İnternet kastı bir dakika. Evet. Hadi bekle. Yumurtamızı açıyoruz. Evet. Bunu yaptığıma inanamıyorum şu an arkadaşlar. Sadece sizin için. Aha, arkadaşım Süper Ender çıkardı. Süper Ender'de kaldı. Bakalım benimki nerede kalacak. Benimki internet fazla kasıyor. Süper Ender. Süper Ender'de kalıyor. Aha, mutasyon.
Bana mutasyon geldi.
Evet. Şölenin. Güzel. Evet, bana da inşallah gelirse. Aha, Ender. Hop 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 hop. Ender'de kalamazsın ya. Aha, Süper Ender. Destansı. Arkadaşımınki destansı kaldı. Gizemli.
Gizemli.
Gizemli oldu arkadaşlar. Gizemli de kaldı. Mutasyon verecek. Ana. Verdiği şeye bak. Lan ben bundan bir şey çıkaramayacağım da. Ender'de kalama. Aha, Stu'nun mutasyonunu aldım. Stu'nun mutasyonu. Bir milyon eminim. Aha, Stu'nun nitrosu sürekli dolu.
Ve benim bitti.
Benim de bu son herhalde. Ya dur lan. Aa, bitti.
Arkadaşlar bu kadardı daha bir şey.
Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar ya. Sadece bir Stu'nun mutasyonu çıktı. Başka hiçbir bok çıkmadı.
Evet. Bu kadarlıktı. Hadi görüşürüz.
Hayır.